Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Herkese iyi bir hafta sonu dileyerek programımıza başlıyoruz. Yoğun sıcakların yaşandığı bir dönemdeyiz. Bu dönemde tabii imkanı olanlar tatil yörelerinde, imkanı olmayanlar çalışmaya devam ediyor veya çalışmak mecburiyetinde olanlar devam ediyor. Kimileri kısa süreli gidip geliyor vesaire. Bir de tabii FETÖ cengaverleri iaşe toplamakla, FETÖ kaçaklarını iaşe toplamakla memur oldukları için onlar da harıl harıl Romanya'nın sağında solunda festival işleriyle meşguller. Neyse efendim, dönelim konumuza. Konumuz neydi? Fethullah Gülen cemaati gazetecisinin saldırı olayı ve sonrası gelişmeler. Zaman Gazetesi, eski Zaman Gazetesi muhabiri Ahmet Dönmez'in yaşadığı İsveç'te, sadece o yaşamıyor, 20 civarında FETÖ gazetecisi orada yaşıyor. Ahmet Dönmez'in ilk saldırı haberi 19 Mart 2022 tarihinde medyaya düştü. 19 Mart 2022 tarihinde. Bu kimdi bu Ahmet Dönmez? Ahmet Dönmez YouTube kanalında, kendi YouTube kanalında son yıllarda, yani özellikle son 2 yıldır cemaat içi deşifre görevi üstlenmiş gibi o tip bir izlenim veren yayınlar yapıyordu. Bu yaptığı yayınlarda on binlerce insan tarafından izleniyordu. Şimdi geride gözüken bu. Neydi mesela programlarından bazılarının başlıklarını ben size aktarayım. İşte cemaati içeriden adım adım 15 Temmuz'a doğru kimler sürükledi? O bu sorunun cevabını aradı. Yaklaşık 30'u aşkın programla bu sorunun cevabını aradı. Bu soruyu etrafında pek çok kişi ismi deşifre etti ya da kişi ismini inceledi. Şey bu, cemaati içeriden adım adım 15 Temmuz'a kimler yönlendirdi şeyi sorusu. Yani orada kendince bir masumiyet havası çizmesine rağmen yaptığı iş netice itibariyle Fethullah Gülen cemaatinin deşifresinden başka bir şey değildir. İşte Bütün yönleriyle Osman Şimşek de bu tip eleştiri toplayan programlardan birisi. Bu konuyu, Osman Şimşek olayını pek çok programında işledi. Hatta bu Osman Şimşek olayı diğer programlardan daha fazla da izlendiği söylenebilir. İşte CY'yi cemaate kim sızdırdı gibi başlıklı programları vardı. Bütün bunlar tabii cemaati rahatsız ediyordu. Yani 19 Mart 2022'de Ahmet Dönmez'e saldırı olayı medyaya düşmeden önce ki olan olayların özeti böyleydi. Bu tip yayınlar cemaati rahatsız etti. Cemaat demeyelim, FETÖ terör örgütünü rahatsız etti. Bu rahatsız olanların başında da işte Ekrem Dumanlı, başında gelenlerden biri de Ekrem Dumanlı, yani Eski Zaman Gazetesi'nin genel yayın yönetmeni ve şeyin ağababalarından birisi. Ekrem Dumanlı Ahmet Dönmez'e, kendi eski muhabirleri Ahmet Dönmez'e yönelik yayınlarda bulundu. Bulununca buna karşı işte Ahmet Dönmez Ekrem Dumanlı'ya cevabım diye 100 binin üzerinde izlenen bir şey yaptı, program yaptı. Ekrem Dumanlı'ya cevabım diye. Yani <clears throat> saldırı olayından önceki rahatsızlıklar bunlar. Ha şimdi bu arada işte bir Ankaralı mafya hikayesiyle ilgili de son birkaç videosu var. Ben orada da tuzağa düşürüldüğünü, çünkü bu FETÖ gazetecileri, yurt dışındaki FETÖ gazetecileri özellikle Türkiye'deki olaylarla ilgili bilerek şeye çekiliyor, tuzağa düşürülüyor yani şey yapılıyor. Şimdi ben Bükreş'te yaşayan bir gazeteciyim. Yani Ankara'daki mafya olayıyla ya da bilmem neredeki mafya olayıyla bizim bir ilgimiz olabilir mi? Bilgimiz olabilir mi daha doğrusu? Bilgimiz olabilir mi? Ya üstelik de ben Türkiye'ye girip çıkan bir insanım. İstediğim zaman istersem gider ilgilileri konuşur, bilmem ne yaparım. Bunların o imkanı da yok. O zaman kardeşim ne diye siz Türkiye'deki bu tip olayları şey yapıyorsunuz? Oralarda da tuzağa düşürüldüklerinin şeyinde değiller yani. Farkında değiller. Ha bence bu saldırı öncesi yayınladığı birkaç program ve ardından işte tehdit ediliyor, bilmem ne yapılıyor falan. Biraz sonra geleceğiz o tehdit olaylarına. Bunlar Ahmet Dönmez'in bilerek tuzağa düşürüldüğü, tuzağa çekildiği kim tarafından? Cemaat tarafından. Yani cemaat bu tuzağı nasıl kuruyor? Eski kalıntıları, eski FETÖ artıklarını kullanarak, Türkiye'deki secret FETÖ'cüleri kullanarak şeye çekiliyor, tuzağa çekiliyor, şey yapılıyor. Ama yani şimdi durduk yerde bu konuyu arada 4,5 ay geçmiş. Neden yeniden ele aldığımıza şey yapacak olursak, dönecek olursak, yani bu konunun bu Ahmet Dönmez'e saldırı olayının güncelliğinin şeyine gelecek olursak, bu Ahmet Dönmez İsveç'te yaşıyor. İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği var biliyorsunuz. Ve bu çerçevede ben bu FETÖ tuzağının, FETÖ'nün bir taşla işte birkaç kuş vurma sevdasının sonucu Ahmet Dönmez'in saldırıya uğradığını düşünenlerden biriyim. Şimdi programımızı aktarmaya devam edelim. Bu arada yönetmenimizden rica edelim. Bu Ahmet Dönmez'in saldırı anını gösteren, yerden yatışıyla kendisini gösteren bir fotoğraf var. Onu ekrana şey yaparsa, verebilirse. Şimdi bu görüntüler işte 19 Mart 2002 tarihinde bu ve benzer kareler yazılı medyada yer aldı. Ondan sonra ne oluyor? Şimdi şeye gelelim, kronolojik olarak takip edersek bu saldırı olayından sonra ya da bununla ilgili haberlerden sonra yok işte Ankaralı mafyacılar yaptırdıydı ya da şunlar bunlar yaptırdıydı falan gibi şeyler haberlerin ardından 3 Nisan 2002'de Ahmet Dönmez kendi YouTube kanalında bir ilk yazısını yazıyor. İlk yazımdır diyor. Kanalda görüntülü şey yerine ilk yazısını yazıyor. Akabinde 21 Mayıs 2022'de de Ahmet Dönmez kendi eşini ilk defa ekrana getirerek kendi eşiyle bir video programı gerçekleştirerek yayınlıyor ve orada da işte gelecek günlerde nasıl evlendiklerini falan anlatacaklarını söylüyor, anlatacağını söylüyor. Onunla ilgili de biz geçmişte şey yapmıştık. Ve bu Bundan hemen 4 gün sonra, o günden bugüne Ahmet Dönmez'in YouTube kanalında kendi uğradığı saldırıyla ilgili olarak ya da hiç saldırıyla kel alaka ama yeni bir program, yeni bir video, bunlar yok. Yani Ahmet Dönmez'in YouTube kanalı 21 Mayıs, 21 Haziran, 21 Temmuz, yaklaşık 2,5 aydır orası susmuş vaziyette. Orası susmuş vaziyette. Dolayısıyla Fethullah Gülen cemaati de bir şeyden, bir eleştiriden, bir şeyden kurtulmuş durumda. Bir deşifre olayından kurtulmuş durumda. Yani bu saldırı olayının ilk kazananı kim diye bakacak olursak ya da soracak olursak ilk kazananı FETÖ terör örgütü, FETÖ terör örgütü olduğunu da burada şey yapıyoruz, görüyoruz. Yani 21 Mayıs 2022'den bu yana Ahmet Dönmez'le ilgili bir haber yok demeyeyim. Çünkü 21 Mayıs'tan 4 gün sonra Ali Abaday diye birisinin şeyinde video kanalında konuk oluyor. Video kanalına konuk oluyor. Video kanalına konuk oluyor. Bu çok şeyde bir kanal değil. Yani Ahmet Dönmez'le ilgili bizim yaptığımız bazı programlar bu kanaldaki programdan, yani saldırı sonrası Ahmet Dönmez'in konuk olduğu bir programdan daha çok izlenmiş vaziyette. Yani şey itibariyle 3000 civarında kişi izlemiş. Oysa bizim bazı programlarımız bundan daha fazla işlenmiş. Orada saldırı gününe ait hiçbir şey hatırlamadığını söylüyor. İşte saldırganların Almanya'da geldiği gibi iddialarda bulunuyor. Hatta gazeteci Erk Acarer'in saldırganların önceden keşif yaptığını, yani evini, yerini tespit ettiklerini, bununla ilgili görüntüler olduğunu ve o bu görüntüleri de kendisine ilettiğini söylüyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani şimdi tamam, Erk Acarer bir gazeteci. O görüntüleri Erk Acarer'e kim vermiş? Bu meçhul. Yani şeyin bizim başından beri iddia ettiğimiz şeyin FETÖ örgütünün bir taşla birkaç kuş vurma çalışmalarının neticesi. Bu da enteresan yani. Erk Acarer Ahmet Dönmez'in İsveç'teki evini keşfedenlerin videolarını buna gönderiyor Erk Acarer. O kimden aldı? Orası ayrı mesele.
Şimdi bu gelişmelerin dışında, yani en son Ahmet Dönmez'le ilgili 25 Mayıs 2022 tarihinde bilgi alınıyor o konuk olduğu programdan dolayı. Aradan geçmiş 2,5 ay, o günden bugüne yaşayıp yaşamadığıyla ilgili ya da sağlık durumuyla ilgili hiçbir şey yok, bilgi yok. Hiçbir bilgi değil, bilgi kırıntısı bile yok. Dolayısıyla cemaatin bu işin kazananı olduğu, terör örgütünün, FETÖ terör örgütünün bu işin kazananı olduğu, bu saldırının kazananı olduğu gayet açık bir şekilde gözüküyor. Ha, burada dikkat çeken bir şey daha var. O günlerde İsveç istihbaratı, SAPO, kısa adı SAPO, A'nın üzerinde de böyle iki tane nokta var. Bu İsveç istihbaratı kaynaklarının şeyi var. Bir iddiası var. İddiası var. Nedir o İsveç istihbaratının iddiası? Ahmet Dönmez'in oturum izni konusunda sorun yaşadığı ve yurt dışı edilme korkusundan kaynaklı örgüt içi böyle bir tezgahın kurulduğunu belirtiyor bu İsveç istihbarat kaynağı. Kendisini darp ettiği iddia edilen kişilerin HTS kayıtları örgüt üyeleri ile sık sık bir araya geldiklerini gösteriyor deniliyor. O günlerde basında yer alan ifadelere göre, yani oturum izni ve orada kalma izni. İsveç'te böyle bir şeyin sorunun yaşanmadığını herkes biliyor. Hepimiz biliyoruz. Hatta şimdi gelelim asıl işin can alıcı kısmına. Ne yaptı? Bu arada gelişen olaylarda işte Haziran ayı sonları başlarında ya da ortalarında şey gündeme geldi. Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliği gündeme geldi. İşte Türkiye işte uzun süre bu işe karşı çıktı falan. Sonunda bir şey mutabakat zaptı ya da bir anlaşma imzalandı. Halen de o anlaşmanın gereği yerine getirilmezse diye de Türk devlet adamları tarafından konuşmalar yapılıyor. Bu anlaşma işte Romanya parlamentosunda da geçti, onaylandı. Bu arada bu bilgiyi de aktarmış olalım. Şimdi ne yapıyor? Türkiye FETÖ örgütü üyesi aranan kişileri İsveç'ten zaman zaman istiyor.
İsveç ve Finlandiya'dan ve bunun yanı sıra işte PKK, DHKP neyse o Türkiye'deki aranan kanun kaçağı kişileri bu devletlerden şey yapıyor, istiyor. Şimdi ondan sonra ne oldu? İsveç verirdi, vermezdi falan derken şimdi yönetmenimizden rica edelim ve o şey bir görüntü, o vesikalı fotoğrafların yoğun olarak yayınlandığı bir görüntü var. Onu ekrana şey yapabilirse, getirebilirse bir işte geliyor ekrana, gördünüz. Yani ekranda tam okunuyor mu bilmiyorum ama herhalde en fazla bu büyüklükte şey yapabiliyoruz, verebiliyoruz. Bu üst sıradakiler, işte hemen onun altındakiler, yani sağdan ikinci sıradaki iki kişi hariç, tam bir de şu şeyde gözüken kadın hariç tamamı FETÖ mensubu bu kişilerin. Aralarında işte Levent Kenez gibi burada Hollanda'daki FETÖ Suçlularını Koruma Derneği'nin ağırladığı şeyler de var. Buralara gelip buralarda panel düzenleyen, seminer düzenleyen falan Levent Kenez gibi şeyler de var. FETÖ üyesi kaçak kişiler de var. Bu tabloya baktığımız zaman şimdi ne diyordu İsveç İstihbarat Örgütü'nden, pardon İsveç İstihbaratı tarafından basına sızdırılan şeylerde örgüt içi bir hesaplaşma, yani oturum sıkıntılarından şundan bundan dolayı. Yani şimdi burada İsveç istihbaratının özetle dediği şey şu, işte Türkiye'de bu insanlara saldırı Türk şeyleri var, tehditleri var. İşte saldırı tehditleri alıyorlar. Dolayısıyla bu insanları iade ederseniz işte bunların sonu bu şey gibi olacak. Ahmet Dönmez gibi olacak. Saldırıya uğrayacaklar. Yani eski Zaman muhabiri Fethullah Gülen cemaati gazetecisi Ahmet Dönmez'e saldırı olayı ile FETÖ'cü suçluların, kaçakların iadesinin önüne geçilmiş oldu bir anlamda. Yani bir ilk tespitimiz neydi? Ona işte katılıp katılmamak bizi izleyenlerin takdirinde, o bizim şeyimizde değil. Ama gözüken şu, ilk kazanan kimdi? FETÖ terör örgütü. Yani kendi deşifrecisini, eski mensubu bir deşifreciyi devre dışı bırakmış oldular. Yani o deşifrecinin yazdığı yazılar neydi? Cemaat 15 Temmuz'da adım adım nasıl sürüklendi diye 30 küsür program. İşte CIA'yı cemaate kim sızdırdı veya falanı cemaate kim sızdırdı gibi şeyleri, işte Osman Şimşek olayıyla ilgili programları, Ekrem Dumanlı'nın bunu hedef alması, bunun Ekrem Dumanlı'ya cevabımdır diye karşılık vermesi, bugün böyle bir şeylere Ahmet Dönmez'in yapma şansı var mı? Yok. Yani bu işin kazananı kim? Fethullahçı terör örgütü. Birinci tespit bu. Fethullahçı terör örgütü, yani FETÖ işte bir Ahmet Dönmez saldırısıyla birinci kazanımı bu. Bunu elde etti. İkinci kazanımı ne? İsveç'te bulunan kendi elemanlarının, yani kendi suçlularının, kendi örgüt üyelerinin Türkiye'ye önlenmesinin önüne geçmiş oldu. Yani İsveç devletine işte verdiği mesaj şu: bu kişiler tehdit ediliyor, Türkiye'ye iade ederseniz işte başlarına şu gelecek, bu gelecek gibi bir mesaj vermek isteyerek İsveç'teki kendi o biraz önce Ahmet Dönmez'den misliyle tehlikeli şeyler var. Yani o Levent Kenez şu bu tüm Avrupa'yı dolaşıyor, programlar yapıyor. Nordic Monitor bilmem ne 20 civarında orada FETÖ'cü gazetesi yuvalanmış durumda. Bunların da iadesinin önüne geçmiş oldu. Bu da bizi şunu gösteriyor, gösteriyor. Yani bu işlerin de bu NATO görüşmelerinin arefesinde gündeme gelmesi şeyli. Görüldüğü gibi bir üçüncü şey de şu, işte bu saldırıyı yine bu Erk Acarer vasıtasıyla saldırganların işte Almanya'da geldiği iddia edilmişti. İşte hatta Ahmet Dönmez'in evinin keşif yaptıklarının videoları da Ahmet Dönmez'e gönderilmişti filan. Bunu Erk Acarer'e kimler iletti bilmiyoruz o görüntüleri. Orada da işte iktidar partisini ne bir yönelik suçlama, yani şu ana kadar olup biteni Ahmet Dönmez saldırısıyla ilgili toparlarsak ortaya 3 FETÖ kazanımı kendilerince onların bakış açılarıyla 3 FETÖ kazanımı çıkıyor. Yani birincisi kendi içindeki eski mensupları tarafından yapılan deşifrelerin önüne geçmiş oldu. İkincisi bu saldırıyı örnek göstererek işte oradaki diğer FETÖ mensuplarını Türkiye'ye iade ederseniz işte başlarına şu gelir bu gelir gibi İsveç hükümetine bir mesaj verdiler. Üçüncüsü bu olayı kullanarak işte iktidara da yönelik bir eleştiri yapmış oldular. Kendi tabanlarını tatmin etmek için böyle de bir şey yapmış oldular. İktidara yönelik eleştirileri bizi pek fazla ilgilendirmiyor ama Diğerleri de olmakla beraber böyle bir taşla üç kuş vurmuş oldu Fethullahçı terör örgütü, kısa adı FETÖ olan örgüt bu Ahmet Dönmez'e saldırıyla ilgili şeyi bu. Ha, bununla beraber Ahmet Dönmez yaşıyor mu? Çünkü kendisinden 25 Mayıs 2022'den bu tarafa da bir haber alınamıyor. İşte bazı sosyal medya hesaplarının Almanya'da kapattırıldığını falan o şeyde 25 Mayıs'ta çıktığı programdan söylüyor, şey yapıyor. Durum bu. Ama bu şeyi ekrana bir daha getirebilir miyiz şeyi, o son fotoğrafı, çok kişili şey fotoğrafı. Ha, yani burada da gördüğünüz gibi işte 3, 6 yani 20'nin üzerinde sadece bu fotoğrafta yer alan şey var. Ama şurada gördüğünüz bu kişi ekranda görünmüyor olabilir ama o kişinin de Afganistan'dan İsveç'e kaçırılarak götürüldüğüyle ilgili geçtiğimiz günlerde basında haberler şey yaptı, yer aldı. Yani İsveç'in işte FETÖ ve diğer terör örgütleri hamiliği nereye kadar devam edecek? Nasıl devam edecek? Bu NATO'ya girişleri için imzaladıkları anlaşmalarla bu verdikleri sözü ne kadar tutacaklar? Bunu da ilerleyen günlerde göreceğiz. Evet efendim, yani toparlar ve özetlersek birinci soru şu: Ahmet Dönmez, FETÖ gazetecisi Ahmet Dönmez yaşıyor mu? Muhtemelen yaşıyordur da yaşıyor mu? Yani hiçbir bilgi yok. Kendi video kanalında da yok. Basına da sızmış bir bilgi yok. Birinci, bunu soru olarak sorarsak bu işin kazananı olarak da işte örgütün, FETÖ örgütünün bir taşla üç kuş vurduğunu söyleyerek programımızı özetleyelim, olalım ve pazartesi günü akşam saat 19'da görüşmek üzere. Herkese iyi bir akşam ve iyi bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.